Ne olmuş? Teksas eyaleti ayaklanma mı çıkarmış Amerika'da? Vay vay vay. Ulan be. Kaç sene önce söylemişti rahmetlik. Deli diyorlar ya. Dedi ki ne zaman ki Amerika'da eyaletler ayaklanmaya başladı mı bilin ki Amerika yıkılıyor demişti. Bugün ben haberlerde gördüm böyle telefonumda. Teksas ayaklanmış, birkaç eyalet daha ayaklanmış yani. Beyaz Saray'ın önünde zırhlılar falan. Vay be dedim ya. Adama yıllarca deli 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 diye alay ettiler. İşte bizim mahallenin delisi böyle oluyor. 4 dil biliyor, hukuk fakültesi mezunu. 64 cilt kitap yazıyor. Ona deli diyenlerin hiçbiri o kitapları çürütecek ilme ve kabiliyete sahip değil. Ve adam ne dediyse mübarek, Rusya'nın yıkılmasını 20 sene önce, Amerika'nın yıkılmasını da kaç sene önce söyledi. Daha bir sürü şey söyledi. Hepsi de tuttu. Hepsi de tuttu. İşte bizim mahallenin delisi bu. Ama bize deli diyenler, bize aşağılayan karşı mahallenin en akıllı diye ellerinden tutup gezdirdikleri adamlardan biri de dışkısını yiyor. En akıllıları bunlar bunların. Kadir Mısıroğlu bunların toz attırdı ömrü boyunca. Vefat etti, 5 sene oldu. Hala rahatsız ediyor bunları. Mezar taşı rahatsız ediyor, mezarı rahatsız ediyor, hala rahatsız ediyor. Elhamdülillah. Allah gani gani rahmet eylesin. Geçtiğimiz gün doğum günüydü. 24 Ocak. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok büyük, çok büyük bir iş yaptı bu topraklarda. Hakkı ödenmez. Kimsenin cesaret edemediği, çok cesur tarihçilerimiz var, çok cesur ilim adamlarımız var. Ama onun yaptığı bambaşka bir hizmetti. Allah hepsinden razı olsun ama Kadir Mısıroğlu çok büyük hizmet etti. Allah gani gani rahmet eylesin.